Prens Vasili Kurak, kızı Elen'i Pierre Bozukov ile evlendirir. Ancak bu çift mutlu olamaz. Pierre Bozukov, Prens Andrei Bolkonski ve Nikolay Rostov arkadaştırlar. Elen, kocası Pierre'i başka biriyle aldatır. O adamla düello yapan Pierre, adamı öldürür, karısını da boşar. Prens Andrei Bolkonski de mutsuz bir evlilik yapmıştır. Bu yüzden ordudan görev ister, askere gider. Karısı Lisa o askerdeyken doğum yapar ve doğum sırasında ölür. Andrei askerden dönünce pişmanlık duyar, bunalıma girer. Arkadaşı Pierre Bozukov, bu bunalımlı döneminde Andrei Bolkonski'ye yardımcı olur, bunalımı atlatmasını sağlar. Pierre Bozukov, herkesin özgür olmasını istediği için çiftliğinde çalışan tüm köylüleri serbest bırakır. Tüm işleri kendisi üstlenir ama işlerin üstesinden gelemez. Çiftliğini kiraya vermek zorunda kalır. Sonra da arkadaşı Prens Andrei Bolkonski'nin yanına gider. Nikolay Rostov'un, Natasha adında güzel bir kız kardeşi vardır. Rus Çarı Alexander ile Fransız Napolyon anlaşma imzalayıp savaşı bırakınca, Nikolay Rostov ile Prens Andrei Bolkonski birlikte savaştan dönerler. Bir gün Prens Andrei Nikolay Rostov, on güzel kız kardeşi Natasha'yı görür ve ona aşık olur, evlenme teklif eder. Natasha kabul eder bu teklifi. Nişanlanırlar ama Natasha'nın babası bu evliliğe karşı çıkar, çünkü Natasha'nın yaşı küçüktür. Natasha bu üzüntüsünü unutmak için Pierre Bozukov'un eski karısı Elen'in yanına gider. Bir süre onun yanında kalır. Bu sırada Elen'in erkek kardeşi Anatolia ile anlaşmaya başlar. Anatolia ve Natasha nişanlanırlar. Anatolia aslında evli bir adamdır. Bunu öğrenen güzel Natasha intihara kalkışır. Son anda kurtarırlar ama uzun süre yatakta kalır. Natasha'nın amcası yaşındaki Pierre Bozukov, Natasha'nın iyileşmesi için onunla yakından ilgilenir. İçten içe de onu sevmekte ama bunu kimseye söyleyememektedir. Rusya ile Fransa arasında savaş yeniden başlar. Pierre Bozukov ve Prens Andrei Bolkonski yeniden savaşa gider. Prens Andrei, Moskova'yı savunurlarken ağır yaralanır. Diğer yaralılarla birlikte bakımları yapılmak üzere nişanlısı Natasha'ların evine getirilir. Natasha ile Prens Andrei arasındaki eski aşk yeniden canlanır, ne var ki Prens Andrei'nin yaraları azar ve Prens Andrei ölür. Andrei'nin ölümünden haberdar olmayan Pierre Bozukov, savaşta Napolyon'u öldürme planları yapar. Bir kadını Fransızların saldırısında kurtarmaya çalışırken esir düşer, ölüm cezasına çarptırılır. Neyse ki Fransızlar, Ruslar tarafından bozguna uğratılır da, Fransızların esiri olan Pierre Bozukov ve arkadaşları kaçmayı başarırlar. Pierre Bozukov, arkadaşı Prens Andrei'nin ve karısının öldüğünü öğrenir ve çok üzülür. Moskova'ya dönen Pierre Bozukov, Nikolay Rostov ve ailesini bulur. Amcası yaşında olsa da Natasha'ya aşkını açar, evlenirler ve çok mutlu olurlar.